Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosu da yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu videoda arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar e, Brawl Stars'ta Brawlidays geliyor arkadaşlar. Yani ben de söyleyemedim tam olarak amına koyayım. Brawlidays ne amına. İşte arkadaşlar yılbaşı güncellemesi geliyor arkadaşlar ve arkadaşlar Supercell bize ücretsiz ödüller verecek. Bir de arkadaşlar bunun yanı sıra biliyorsunuz ki arkadaşlar e, özel yılbaşı kostümleri geliyor arkadaşlar. E, on iki Aralık'ta aynen öyle arkadaşlar, daha iki gün ya da bir gün falan var. Ben de arkadaşlar bu yılbaşı kostümleri gelmeden önce arkadaşlar sizlere fiyatlarını söylemek istiyorum. Ona göre arkadaşlar elmaslarınızı harcamayın, saklayın. Çünkü ben mal gibi harcadım arkadaşlar ana hesapta. Yani malım işte arkadaşlar, siz oraya bana bakmayın yani, siz biriktirin arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar işte hangi kostümler bir de satılmıyor onları da göstereceğim yılbaşı kostümleri için. Zaten arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi Nus Brawl'dayım. Ben bir Supercell şeyi kreditörüm ne onun ismi artık bilmiyorum amına. O olmadı, olamadığım için arkadaşlar ben oradan gösteremiyorum. Ben sadece herkesin bildiği Nus Brawl'dan gösteriyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Ee, Rasim Çelik bir dur videodayım kardeşim, bir şey yapma. Ee, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar videonun başına direkt güzel bir şey açmak istiyorum sizlere. Buradan arkadaşlar bir omega kutu açmak istiyorum ya. Yo, mega kutu. Evet arkadaşlar eskiye dönmek için bir mega kutu aç açalım, sonra videomuza başlayalım. Bakalım. İki yazdı ve <laughs> arkadaşlar parlıyor. Ne çıkıyor oğlum, çok erkendim. Ne veriyorsun bana? Ve uy, Colt çıktı be amına koyayım. Efsanevi karakter Colt. Bayağı iyi, tamam sevdik. Yeni bir Ender Savaşı açılıyor. Ee, buradan bir Crow seçemiyoruz mu? Ha, bu seçiyoruz. Tamam neyse sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar hemen buradan kataloğa geliyoruz arkadaşlar. Katalogdan hemen şuradan temalardan yılbaşı kostümleri. Aynen öyle. Toplamda arkadaşlar üç, altı, dokuz, on iki tane yılbaşı kostümü var. Ama arkadaşlar yeni Brawl Talk'ta gelen Renk Bonnie, bir de adını unuttum neydi şu yılbaşı Janet ne, o kostüm burada yok arkadaşlar. Onların fiyatı da zaten yılbaşı Janet destansı kostüm. Bonnie de herhalde yetmiş dokuzluk taşlık bir kostüm, bilmiyorum öyle bir şey. Oğlum mesaj yazmayın amına koyayım, bir durun ya. Şimdi arkadaşlar ilk başta Bellboy Mike, e, Bellboy Mike var. Bu zaten arkadaşlar ana hesapta bende de yok yine. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass kostümü. Bunu arkadaşlar kaldırdılar, yani bir de artık alma şansınız yok. Son şans olarak almanız lazımdı. Ancak arkadaşlar bunun renk seçeneği falan getirirler o kadar diye düşünüyorum. Oğlum mesaj yazmayın amınıza koyacağım bak. yüz bin de elmasım var. Yo bir milyon elmasım varmış. O insanı bayağı zengin gösteriyor. F P'nin arkadaşlar bu da maalesef arkadaşlar oyundan kaldırıldı. Son şans olarak satılmıştı. Bunu da arkadaşlar yine renk seçeneğini getirirlerse öyle alabiliriz. Geldik arkadaşlar fındık fındık kıran Gale'ımıza. Bunu arkadaşlar zaten normal oyuna da alabiliyorsunuz. beş bin liraya yüz kırk dokuz elması destansı bir kostüm. Ee, bu sezon arkadaşlar herhalde indirim olarak ya yüz dokuz taşa iner ya da e, yetmiş dokuz ya da doksan dokuz taşa gibi iner diye düşünüyorum. Bakın benim tahminim yani. Sonra demeyin abi sen bunu bunu söyledin, olay sikerim bak.
Sonra arkadaşlar hediye esprisi Jacky. Bana göre arkadaşlar bu baya güzel bir kostüm ya. Vallahi arkadaşlar bana göre baya güzel bir kostüm. Efektleri olsun, efektleri olsun. Güzel bir kostüm. Sadece animasyonu yok. Sıkıntı yok. Yine Süper Ender kostüm arkadaşlar. Bunu her zamanki gibi otuz dokuz taşa getirecekler. Ben belki arkadaşlar bu sezon bunu alabilirim yani diyorum. Sırada arkadaşlar Ho Ho Bo var. Ee, bu Noel Baba Bo'yu da arkadaşlar yine bir Süper Ender kostüm. Bu da her zamanki gibi arkadaşlar indirim olarak otuz dokuz taşa gelecektir. Ee, Kardan tik, tik var arkadaşlar. Bu ana hesabımda olan bir kostüm. Ben bu kostümü bayağı seviyorum arkadaşlar. Vallahi on numara bir kostüm. Yine her zamanki gibi arkadaşlar Süper Ender bir kostüm ve bu da otuz dokuz taşa gelecek. Ee, Kırmızı Brunit arkadaşlar maalesef oyundan kaldırıldı ve benim ana hesabımda da yok. Son şans olarak satılmış ve destansı bir kostüm. Onun bir yetmiş dokuz taşlık bir kostüm değil miydi ya? Bunun arkadaşlar renk seçeneğini getiriyorlar. Zaten görmüşsünüz yeni Brawl Talk'ta ama kaç taş olacağını bilmiyorum. Kesin arkadaşlar yine destansı olarak gelebilir ya da Süper Ender de olarak gele-, gelebilir. Yani ondan bir haberim yok. Ee, Kızakçı Griff'e geldik arkadaşlar. Bu kostüm arkadaşlar destansı bir kostüm. Yani normal e, yılbaşı gelmedi. Aa doğru, yılbaşı sadece gelince satılıyor. Ben bir an karıştırdım kafamı amına koyayım. Bu da arkadaşlar e, indirim olarak ya yüz dokuz elmas ya da arkadaşlar yetmiş dokuz elmasa inecek diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Yani bilmiyorum ama bu kostümü ben pek fazla sevmiyorum. Ve arkadaşlar bu kostüm efsane bana göre. Noel Baba Mike efsane bir kostüm vallahi arkadaşlar. Benim ana hesapta da var zaten, yine son şans olarak satılmıştı. E, renk seçeneğini getirdiler arkadaşlar. Gördüğünüz zaten Brawl Talk'ta görmüştünüz. E, büyük ihtimal arkadaşlar renk seçeneği geleceği için yetmiş dokuza satarlar. İndirim yapmazlar. Eğer arkadaşlar bu kostüm kaldırılmasaydı bence indirim yaparlardı yine. Zaten renk gibi otuz dokuz taşa satardı ama arkadaşlar kaldırdıkları için renk seçeneği ya yetmiş dokuz ya da destansı da olabilir, onu da bilmiyorum. Geldik arkadaşlar bu kostüm de efsane ya. Ben bunu almak istiyordum. Vallahi Noel Babası arkadaşlar geçen sezon yine gelmişti bu kostüm. yüz kırk dokuz taşa satılıyor arkadaşlar. Destansı bir kostüm. Bu sezon arkadaşlar bence ya yüz dokuz taşa ya da doksan dokuz taşa diye satır ama umarım yetmiş dokuz yetmiş dokuz taşa satır ki daha iyi olur vallahi arkadaşlar. Ben bu kostümü bayağı seviyorum ya. Geldik arkadaşlar yılbaşı partisi Frank. Bu da arkadaşlar demek gibi destansı kostüm. Bayağı, bayağı da güzel bir kostüm arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yetmiş dokuza ya da doksan dokuz taşa gelebilir. Ve geldik yılbaşı Tomruğu Spike. Bu kostüm arkadaşlar Süper Ender kostüm otuz dokuz taşa e, gelecek. Zaten bir ana hesapta da var arkadaşlar benim. Yani Spike'a güzel bir kostüm arkadaşlar. Bayağı yakışmış. Bunu da alabilirsiniz. Başka da arkadaşlar yılbaşı olarak başka bir şey yok. Evet arkadaşlar bu videoda size yılbaşı kostümlerini gösterdim. Yani elmaslarınızı saklayın ki bunları alabilin diye arkadaşlar. Benim gibi mal olmayın. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce yine bir tane kutu açmak istiyorum. Bu sefer arkadaşlar Omega kutu açmak istiyorum. Omega kutu. Şöyle açalım. üç yazdı. Bakalım yine bir şey mi geliyor? Evet arkadaşlar ne geliyor ve Brock işte bu be. Son çıldırmamızı da yaptık. E, on elmas da veriyor. Güzel güzel. Zaten o kadar elmasım var. Üstüne de on... Oğlum ya yanlışlıkla mega kutuya bastım. Neyse arkadaşlar bunu açmış olduk ve yine bir şey çıkıyor. Pem! Destansı Pem çıkardık. on numara.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, bu videoda arkadaşlar size zaten söyledim tekrardan. E, sesim gitti amına koyayım. Yılbaşı kostümlerini gösterdim. Kaç elmasa gelebileceğini söyledim. Siz arkadaşlar elmaslarınızı saklayın. Yani bakın ben tahmin ettim demeyin abi sen bunu dedin bunu dedin, yoksa sikersiniz beni. Ee, o zaman arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Oğlum dur lan, ben yanlış kayıt. Bay bay. Oğlum kapansana kayıt. Kayıt nerede? Arkadaşlar kayıt kapanmıyor. Bir saniye kapatayım hemen şöyle.